Suat bize meydan okumuş. 10 dakika puansız. Hadi bakalım, bu ısınma olsun. Suat. Isınma zamanında yendiydim dersin en azından. Bir daha ne olur böyle. Isınma zamanı tokatladıydım der. Severiz bu açılışı. Yapalım abi. Sıkıntı yok. Çoban matı deneyecek bize bu arada. Aynen öyle yapacak. Çoban matından nasıl kurtulduğumuzu hatırlamıyorum. <laughs> Allah hatırlamıyorum. Atı şuraya mı çekmemiz gerekiyordu? Şurası. Nereye çekiyorduk lan atı? <laughs> Şu kurtardı zaten de. Şöyle gelelim. Ben Suat'tan bir şeyler daha denemesini bekliyorum. Beddua pususu var karşıda. Dikkat edelim aynen. Takas pek işimize gelmez. Buraya gelelim. Sıkıntı. Bak Suat, 6 yıldır oynamıyoruz şu oyunu. Ben önünü kapattım diye hemen ittirdi yani. Nereye gidebiliriz? Buraya getirsek olmaz. Bunu buraya getirebiliriz. Ki yine gir. Ya bu at gitti her türlü. Ben onu anladım şu anda. Bu at GG. Değil, yerine girer. Atı yerine kattı. <laughs> Abi çoban matı oldu. <laughs> Ya <laughs> ben orada niye görmedim onu? Biz o atı niye koyduk oraya? <laughs> Abi ben o atı niye çektim oraya? Ben başta demedim mi chat? Bu atla biz buradan çoban matından kurtulacağız diye. <laughs> Niye bunu düşünmedim yani? Adam zorla çoban matı yaptı ya. Ama dolaylı yoldan çoban hani. 1, 2, 3, 7. roundda çoban matı. <laughs> Ben onu görmedim orada bu arada. Bir saat söyledim, dedim ki çoban matı deneyecek dedim. Ben bunu yemem falan dedim. Böyle artistlik de yaptım. Aldım atı koydum oraya dedim. İki attan birini çıkınca şey oluyordu, dojlanıyordu dedim ya çoban matı. Ama hangisi olduğunu da hatırlayamadım. Tam böyle birazcık panikledim. Ben dedim şu attı sanırım o dedim.